Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin doksan üçüncü videosuyla karşınızdayım. yüz videodan oluşan serinin her videosunda üç farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi Le mot polar signifie le roman policier en France. Bakın dikkat edin, en français demiyor, en France diyor. Şimdi önce şuradaki en prepozisyonunu bir alalım. Türkçe'ye D da, E A, den dan karşılıklarını verir. France ise çok kolay. Fransa demek. Şimdi gelelim cümlenin başına. Burada le mot var. Le mot sözcük demek. Ve burada da polar sözcüğü var. Şimdi bu şekilde tutalım biz. Zira bu sözcüğün tanımını veriyor cümle. Onun yanında signifier fiilinin çekimi var. Şuraya yazalım. Fiilin mastar halini. Türkçe karşılığı anlamına gelmek, demek ya da ifade etmek olabilir. Fiil prezanda çekilmiş. Présent, présent de l'indicatif diyebiliriz. İkisi de aynı. Ben derslerimde genellikle présent diye başlık atarak anlatıyorum. Yani Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Onun yanında le roman var. Çok kolay. Zira Fransızcadan Türkçe'ye geçen bir kelime. Roman. Sonrasında da policier var. O da çok kolay. Polisiye demek zaten. Hatta şöyle birleştirirsek, le roman policier dersek, Türkçe'ye polisiye roman gibi tercüme edebiliriz. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık şuradan tercümesini yapalım. Hemen buradaki polar'ı alalım. Polar, le mot ile birleştirelim. Polar kelimesi Fransa alalım. Fransa, en prepozisyonu Fransa'da le roman policier, polisiye roman. Bunu dedektiflik romanı diye de tercüme edebilirdik ama polisiye roman daha güzel. Signifier fiilinin présent çekimini yansıtalım. Polisiye roman anlamına gelir diyelim.
Hemen bir defa okuyalım. Le mot polar signifie le roman policier en France. Polar kelimesi Fransa'da polisiye roman anlamına gelir. Cümlenin tercümesini yaptık. Artık şuraya polar sözcüğünün Türkçesini de ekleyelim. Polisiye roman, dedektiflik romanı gibi karşılık düşünebiliriz. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Geldik videomuzun ikinci cümlesine. Le roman policier est centré sur élucidation d'un crime. Şimdi le romanı biliyoruz. Türkçesi roman. Polisiyeyi de biliyoruz. O da zaten polisiye demek. Ki ikisini birleştirip şöyle polisiye roman diye dümdüz basit bir karşılık bulmuştuk. Hemen burada çekilmiş bir fiil var. Fiilimiz être fiili. Türkçesi olmak ve présent'da çekilmiş. Présent, présent de l'indicatif diyebiliriz. Être fiili présent'da çekildiği zaman Türkçe'ye dir, dır, yim, yım, sin, sın karşılıklarından birini vermeli. Pek tabii özneye, şahıs zamirine göre. Le roman policier'yi il gibi düşünürsek Türkçe'ye dir, dır karşılıklarından birini veriyor olmalı. Şimdi burada centré var. Burada birazcık durmamız lazım. Şimdi fiil, centré fiili ama sözlükteki anlamına bakarsak ortaya getirmek, göstermek karşılıklarını bize sunuyor. Burada birazcık durmamız lazım. Şimdi cümlenin kalan kısmına bir bakalım. Sonra centré'ye doğru bir karşılık bulmaya çalışırız. Sur bir prepozisyon, yani edat. Aslına bakarsanız direkt olarak karşılığı üzerinde. Ama bir şeyden bahsederken hakkında karşılığını da Türkçe'ye veriyor. Sonrasında elucidation var. Şuraya yazalım. Zaten sion gibi bittiği için feminin bir sözcük olduğunu bulmak çok da zor değil. Aydınlatma, Açıklama karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Daha önceki videolarda hiç geçmemişti. Hemen fiil halini de şuraya yazalım. Élucider. Aslına bakarsanız Fransızca'da büyük harflere aksan konulmuyor ama siz öğrenin diye ekliyorum. Zaten büyük harflere aksan koyup kullananlar da var. Élucider ise aydınlatmak demek. Cümlemizde isim hali geçti. Şimdi burayı hemen bir şöyle çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Geldik buradaki de prepozisyonuna. De prepozisyonu yani edatı Türkçe'ye den dan karşılığını verir ama bir tamlama görevi görüyorsa nin, nın karşılığını verir. Burada un crime var, o da suç demek. Zaten eril bir sözcük olduğunu da anlıyoruz. Şimdi neyi çözmemiz gerekiyordu? Santreyi. Cümlemizin genel yapısına bakarak bunu mesela odaklıdır, odaklanmıştır gibi düşünsek. E şuraya bir alalım. Mesela odaklamak diye alsak fokalize fiili olur. Fokalize. Şimdi hemen bunu biz bir çerçeve içine alalım. Bir de şöyle düşünsek. Mesela être fiiliyle birleştirsek. Être centré sur desek ya da sur quelque chose ya da quelqu'un. O zaman birisi ya da bir şey üzerine odaklı olmak, odaklanmak gibi bir karşılık buluruz. Hemen şöyle burayı da bir çerçeve içine alalım. Cümlemizin tercümesine geçelim. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi önce le roman policier'yi alalım. Türkçesi çok kolay. Polisiye roman. Şimdi un, bir, crime, suç. De prepozisyonu tamlamayı veriyor. Bir suçun elucidation, aydınlatılması, aydınlatılması. Sur neydi? Être centré sur diye düşünelim. Aydınlatılması üzerine. Être centré sur diye düşündük. Polisiye roman bir suçun aydınlatılması üzerine odaklanmıştır ya da odaklanır diyelim.
Bu şekilde cümlenin tercümesi fena olmadı. Bir okuyalım. Polisiye roman bir suçun aydınlatılması üzerine odaklanır. Hatta bir suçun aydınlatılmasına deyip üzerine sözcüğünü çıkartıp polisiye roman bir suçun aydınlatılmasına odaklanır da diyebiliriz. Şimdi bakalım üçüncü cümlemiz nasıl? Geldik videomuzun üçüncü ve son cümlesine. Stephen King et Agatha Christie sont les célèbres écrivains de romans policiers dans le monde entier. Öncelikle burada iki tane özel isim var. Şuraya yazalım le nom propre diye Fransızcasını. Özel isim demek. Bu iki yazarı da muhtemelen tanıyorsunuzdur. Zira dünya edebiyatında çok tanınan iki yazar. Yine yazalım le nom propre. Yani özel isim. Pek tabii cümleyi tercüme ederken aynı şekilde kalacak. Burada bir tane bağlaç var. E bağlacının Türkçesi ve. Hemen yanında çekilmiş bir fiil var. O da être fiili. Yani olmak fiili. Ve présent'da çekilmiş. Présent Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veriyor. Şimdi buradaki belirli artikel écrivain sözcüğüne bağlı. Yani yazar, lar diyelim. Hemen altına tekil halini de yazalım. Écrivain, eril bir sözcük. Sonra orada ne kaldı? Célèbre kaldı. Şuraya bir alalım. Célèbre bir sıfat. Ünlü demek. Burada bir tane de prepozisyonu var. Türkçe'ye den dan karşılığını veriyor ama cümle içinde tamlama görevinde ise nin, nın karşılığını veriyor. Burada önceki cümlelerde geçen sözcük var. Şimdi le roman, roman demek. Polisiye ile birleştirmiştik zaten. Polisiye de Türkçesi çok kolay. Polisiye. Şöyle birleştirelim. Polisiye roman, dedektiflik romanı diyebiliriz. Buradaki dan bir prepozisyon. Şuraya alalım. Dan Türkçe'ye d da içinde karşılıklarını veriyor. Hemen önemli bir ek bilgi yazalım. Şimdi bakın, zaman söz konusuysa, zaman belirtmek istiyorsak dan Türkçe'ye sonra karşılığını veriyor. Ama an içinde karşılığını veriyor. Bunu da aklınızda tutun. Hemen bir çerçeve içine alalım şöyle. Ek bilgi işaretimizi de koyalım. Devam edelim. Le monde dünya demek.
Le monde entier diye birleştirirsek eğer, şöyle alalım. Tüm dünya, bütün dünya karşılığını Türkçe'ye veriyor. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Artık tercümesini yapabiliriz. Özel isimleri zaten aynı yazacağız. Şimdi Stephen King'i alalım. Ve yanındaki bağlacı alalım ve kim? Agatha Christie. Şimdi Le Monde Entier'yi alalım. Tüm dünya. Dans prepozisyonu tüm dünyada le roman policier, polisiye roman. De prepozisyonu tamlama görevinde burada. Polisiye romanın célèbre, ünlü, les écrivains, yazarları. Son olarak buradaki être fiilinin çekimini cümlemize yansıtalım. Ünlü yazarları dır diyelim. Nokta koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bakalım nasıl olmuş? Stephen King et Agatha Christie sont les célèbres écrivains de romans policiers dans le monde entier. Stephen King ve Agatha Christie tüm dünyada polisiye romanın ünlü yazarlarıdır. Cümlemizin tercümesi oldu mu? Aslına bakarsanız olmadı. Neden? Stephen King ve Agatha Christie polisiye romanın tüm dünyada ünlü yazarlarıdır diye yazmamız gerekiyordu. O yüzden cümlemizi birazcık değiştirelim. Şuradan biraz silelim. Bakalım o şekilde nasıl olacak. Şöyle sildim. Tekrar yazalım. Stephen King ve Agatha Christie polisiye romanın tüm dünyada ya da dünya çapında diyebilirdik. Tüm dünyada ünlü yazarlarıdır diyelim. Cümlenin tercümesi böyle çok daha iyi oldu. Bir defa da bunu okuyalım bakalım nasıl. Stephen King ve Agatha Christie polisiye romanın tüm dünyada ünlü yazarlarıdır. Şimdi daha iyi oldu. Pek tabi ben olsam şöyle tercüme ederdim gibi kendi fikirleriniz varsa, çevirileriniz varsa yorumlara yazarak iletebilirsiniz.
Ve la fin de la vidéo. Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin doksan üçüncü videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.